Hamile mi bu kız?
La havle ve la kuvvet ya. Allah'ım sen bana sabır ver. Yani bir girmediğim bu iş mi kalmıştı?
E ne o zaman? Nereden çıktı bu evlilik böyle yangından mal kaçırır gibi?
Ya senin esas derdin ne? Sen bana onu söyle bakayım.
Bir anda hayatına giriyor. Böyle alelade bir psikolog. Eti belli, budu belli. Anası desen işsiz, bipolar, kız kardeşi ayrı bir kepazelik, babaları yok başlarında. Yani hamile değilse ne?
Servet avcısı değil mi? Bak hele sana bir şey söyleyeceğim. Herkesin kafası seninle aynı yerde değil ha. Bunu bilesin yani. Senin servet olarak görmüş olduğun şey Devin'in gözünde beş para etmez. Bunu biliyor musun?
Benim onayımı almadan...
Senin onayını alanları da gördük biz. Bak senin onayını alanları da gördük. O kızın hayatını mahvetmedi mi senin o kutsal onayın? Şimdi sıra bende mi?
Peki oğlum, madem evleniyorsun, yapılması gereken şey belli. Evlilik sözleşmesi hazırlatıyorum.
Anne. Anne. Şimdi de planın bu mu? Hı? Sen diyorsun ki bu kız sözleşmeyi imzalamaz. Bunlar da kılçıksız ayrılırlar diye düşünüyorsun değil mi? Yap. Yap.
Benim bir planım yok oğlum. Soykanlara girmenin bir bedeli var ki bunu en iyi sen biliyorsun. Sözleşme hazırlanana kadar vaktim var. Arkadaşına git bahset. Eniştem de imzaladı de. Ailemizin bir kuralıdır bu de. Eminim anlayacaktır.
Geç yana.
Ben kullan.
Yana geç.
Ben o kadarına giremem ama artık ha. Ya bu bile fazla benim için. Aslan zaten tepemde. Yani bir yanlışımda... Hop hop! Tamam kapatıyorum kapatıyorum.
Hayırdır damat, bana mı seslendin?
Ayağıma eziyordun.
Ayağın demek yanlış yerde.
Aslan sen şu anda çok öfkelisin, çok sinirlisin. Yani senin şu anda trafiğe çıkman hiç uygun değil. Maazallah kaza geliyorum demez.
Sen onu kiminle konuşuyordun fıkır fıkır telefonda?
E, annemle. E, çok selamı var.
Aleykümselam. Saatin yeni mi saatin? Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Bizim sana verdiğimiz maaş senin böyle bir saat almana yetiyor mu?
Taktığım saatin de hesabını vermeyeyim istersen Aslan. O kadar da değil ya.
Ne kadar? Saat ne kadar? Kaç kuruş?
Bilmiyorum. Hediye. Hediye geldi.
Bak dikkat et, onların camları hassastır. Çabuk kırılır. Maazallah kaza geliyorum demez. Tamam.
Alo.
Devin, günaydın kızım, nasılsın?
Pardon, kimsiniz?
Hülya Soykan. Dün o telaşenin içinde pek fazla konuşamadık. O haberi duyunca şaşırdım doğrusu. Öyle şaka yapıyorsunuz falan zannettim ama Aslan'la konuşunca rahatladım. Niyetiniz ciddiymiş. Yani tebrik etmek istedim. Bu evlilik meselesini konuşmuştuk biliyorsun. Ee, çok sevindim. Allah tamamını erdirsin kızım.
Numaramı nereden buldunuz?
Numaranı Aslan'dan aldım.
Öyle mi?
Ee, dedim ya işte tebrik etmek istedim. Eğer akşam işin yoksa seni yemeğe çıkarmak isterim. Böyle kadın kadına güzel bir yerde. Kermeste böyle birbirimizi tanıma fırsatımız pek fazla olmadı.
Ee, çok teşekkürler Hülya Hanım ama akşama başka bir programımız var Aslan'la maalesef. Başka bir zaman diyelim mi?
Aa, doğru, programınız bugündü değil mi? Tamamen aklımdan çıkmış. Söylemişti Aslan ama. Neyse, e, o zaman başka bir gün yaparız. Benim işlerimin de yoğunluğu geçmiş olur.
Tabii ki. Tabii ki Hülya Hanım.
İyi günler.
Hoşça kalın. Sağ olun.